Güne başladıklarında duayla başlıyorlar ki İslamiyet'te de sabah namazı duadır aslında. Daha doğrusu namaz duadır. Namaz Allah Azze ve Celle ile irtibattır. Öyle değil mi arkadaşlar? Bunun hangi dinden olursa olsun yaratılanların yaratanla konuşma ihtiyacı doğmuştur. Ee, bu dört ilahi din de olsa, ilahi olmayan din de olsa dikkat edin, fıtrat bunu tabii olarak çeker ve ister. Aborjinlerde de dikkatimizi çeken konu ki fıtratlarının en temiz kaldığı noktaların e, en güzel örneklerinden birisidir burası. Duayı ediyorlar ve duanın eşyanın tabiatını, insanın tabiatını değiştirdiğini görüyoruz. Çünkü insan ve varlıklar aslında birer frekanslar. Bunu biz biliyoruz ve frekansların e, titreşimlerden oluştuğunu ve bizim seslerimizin bir titreşimle karşıdaki eşyanın e, frekansına ve titreşimine etki ettiğini ve onun da aurasını değiştirdiğini biliyoruz. Ve bunu değerlendirirken de Japon bilim adamımızdan örnek verdik. Pirinçler üzerinde sarf ettiği sözler ile kimisine güzel söz söyleyerek e, yabancı dilde de İngilizce'de de söylese, Japonca'da da söylese, Türkçe'de olsa fark etmiyor. Güzel konuştuğu pirincin kristallerinin muhteşem bir şekilde simetrik ve harika görüntüde olduğu ve küfür edilen yahut da kötü söz söylenen pirincin de e, bozulduğu, kokuştuğu, simetrisini kaybedip artık zararlı hale geldiğini görüyoruz. Yani onlar güne başlarken aslında tabiatın kendilerine en harika